Acer'dan yepyeni bir etkinlik. Bilgisayar üreticileri arasında iki bin dokuz yılında dünya üçüncüsü seçilen Acer yeni bir etkinlikle karşımıza çıkıyor. Özellikle ürettiği notebook modelleriyle başarıyı yakalayan Tayvan çıkışlı marka bu başarısını diğer sektörlerde de gösterme gayreti içinde. En son telefon ve tablet sektörüne de adımını atan Acer, ürettiği yeni tabletleri piyasaya sürdü. H P ve Dell markaları ardından dünya üçüncüsü olarak seçilen bilgisayar teknolojisi devi yepyeni bir etkinliği geçtiğimiz günlerde duyurdu. Kendinizi modern çağın kaşifi olarak görüyorsanız bu etkinlik tam da size göre. yirmi Temmuz'a kadar çektiğiniz keşif fotoğraflarınızı Instagram, Facebook ve Twitter aracılığıyla paylaşmanız dahilinde etkinlikte yerinizi alabiliyorsunuz. Benim keşfim hashtagini kullanarak paylaşacağınız fotoğraflar arasında en çok beğeniyi alan on fotoğraf seçilecek ve jüri topluluğu arasında bu on fotoğraf değerlendirilecek. Seçilen bir fotoğrafın sahibi ise yeni Acer Iconia A bir tabletinin sahibi olacak.